Ekibimizle beraber bir poçinki yapalım dedik canlar. Bu arada inen var mı arkadaşlarım? Kimse inmiyor gibi.
Arkada var.
Var mı?
Tek kişi geliyor da.
Tamam. Vuaz var bir tane burada ama.
Nereye geliyor?
İnşallah doğru söylüyorum.
Tamam. Köşeye doğru iniyor.
Nice.
Tek kişi. Haydi
Aa, karşıda Ahmet, karşıda.
Gördüm gördüm.
Karşıda Ahmet. Mumyalı setli olabilir. Mumyalı seti gibi bir şey gördüm sarı. Dikkatli olun.
Düştü biri.
Helal ikiye diyorum. Nereye kaçıyorsun? Arkadaşlarını göremedim ama dikkatli olun.
Arkadaşı sola gitmişti en son. Gelin soldan.
Tamam, dikkat.
Aracı bir aldım.
Şurada bir araç var bu arada.
Aracı en yakın şey.
Ne abi soru? Ne?
Dikkat yok. Normal var.
Yok kolay gelsin.
Shelter'a doğru.
Drop'a geliyor olabilir. Aa, arkada Ahmet. Ahmet yürü.
Arkada arkada.
Drive by. Ahmet kaç, geri kaç Ahmet bence. Ahmet geri kaç Ahmet. Sıkıntılıyız Ahmet.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Mahmut gelmedi.
Patlatın şu aracı.
Patlayacak, vurun.
Sıksanıza.
Tamam ki. Arkada sıkan var.
Aşağı sıkıyor, aşağı sıkıyor.
Smoke atın. Smoke atın. Smoke atın bu araca. Ulan nerede?
Dibi bir canı var, bir canı var. Kayanın dibinde.
Bomba atacağım Ahmet. Bomba atacağım Ahmet.
Evet, beni bitiriyorlar, beni bitiriyorlar.
Bomba attım oraya Ahmet.
Bana gelin.
Smoke'layın buraya. Ahmet'i koruyun. Smoke atın.
Bir canı var adamın, çok az canı var.
Bu smoke yok. Dur. Ahmet'i koru, ben o diğerini keseceğim. İzin vermeyecek yoksa.
Cover'dayım ben, gelin. Kişi.
Dur Ahmet'e git. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm Ahmet. Of, fena vurdum. Yat lan aşağı.
Kayayı aldın mı Tuşat?
Kayadakini aldım.
Aldım.
Kayadakini aldım.
Tamam.
Soldakini baydım.
Kayadakini aldım.
Soldakini baydım.
Tamam tamam.
Sol ağacı baydım. Hayırdır oğlum. Aha bir daha var, dur.
Kit var mı Tuşat, kitim?
Koruyun birbirimizi,
Kit yok.
Allah abi.
dağıtacağım. Allah.
Eyvallah.
Allah bana sıkıyor.
Tamam ben kit dönüyorum, bekle.
Mermisi bitti. Reload'da koşuyor. Abo.
Abi dürbün Allah aşkına ya.
Scope var mı ya? Scope yok ya. Hiç scope'um
Yok abi.
iki x'im var Ahmet.
yok.
Çok zor durumda sen gel üç x atayım Ahmet. Kendi üç x'imi atayım. üç x'imi atayım. Boostum yok bu arada, boost'u olun.
Gel gel abi gel. Ahmet abi ben sana üç
Tamam.
Tuşat aşağıda adam var.
gel.
üç yüz kırkta adam var. Dikkat et.
Dur.
Gördün.
Duydum, yaklaştılar.
Ace'e baydım. Aşağıda hepsi. Oy.
Bir canı var.
Vurun. İzin vermesi kalırsın. Allah'ını seveyim.
Ahmet abi yanıma gel.
Allah'ını seveyim.
Ahmet abi yanıma gelmen lazım. Ahmet abi yanıma gel.
Bir dakika bir dakika.
Dur dur bağırma dur. Sakin.
Gel yanıma.
Evet geldim.
Al abi.
Oy. Eyvallah.
Hayırdır oğlum, sikime şekil yapıyorsunuz lan. Ahmet'im haydi. Bir kişim kaldı oralarda. Şu tekeli alayım da binemesin kaşar.
Biz gelirken şu taraflardan birileri daha sıkıyordu ha. Bana bayağı hasar vurdum.
Ahmet'im aşağıdakilere bayağı vurdum. Geri çıkın.
Kaçın.
Aşağıda da hala adam var. Araçla bir rushlayabiliriz onlara.
Aa, yok rush yok bir şey yok var ya.
E şimdi sen kaşınmadın mı?
Ahmet şurada, Ahmet şurada. Geliyor Ahmet, geliyor.
Biri baygın solda.
Allah'ını severim. O arkada da adam var. iki üç kişi bunlar. Kalabalık. Abi altı yedi x. Hayırdır?
Çık oradan. Vurayım seni. Dikkat, solda ağacın solundan çıkmaya çalışacak. Uzaktan başkası var.
Arkadaşın benim baydığımı kaldırıyor.
Tamam. Ahmet'im araçla bir araç atılır bunlara.
Abi bunlar
Ama başka kastı, dikkatli olalım.
Bir dakika, kaldırdılar onları.
araç
Aha Tokyo'ya gitti biri.
Sağa geçiyor Ahmet. Oy, enseden vurdum, ense.
çok vurdu.
Enseden vurdum, şuraya gitti.
Ya bu nasıl oluyor?
Oy bir tane. E nasıl bayılmıyor lan bu? Ana. Abi iki tane kar yedi ya.
Abi bunlar bayılmıyor, ben sana söyleyeyim.
Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor.
Ahmet araca bin gidek ya.
Araç yok mu, gidelim?
Şu araç da olmaz.
Araç yok. Binin.
Ahmet in, Ahmet in.
Ya araca pusmuş.
Smoke atıyorum. Smoke atıyorum. Son anda Ahmet.
Bekleyin oğlum. Sizin işiniz bitti.
Smoke smoke.
Bekleyin.
Göstermeyin kendinizi. Bir tık geri mi açsak acaba? Sıkıntı şu an.
Aynen.
Boost var mı? Boost yanlar. Boost. Boostunuz var mı ya? Geri gel gel. Ahmet geri çek, çok sıkıştık.
Boost veririm.
Geri gel Ahmet, geri gel.
Atarım. Bir geri kaçalım da ben sana atarım Şevki abi bir geri.
Boost. Boost attım tamam. Boost attım al.
Ağaçta Ahmet dikkat et. Ahmet dikkat aldım. Ahmet dikkat.
Ben ben de attım abi. Ya bunlar
Oy baydım. Baydım baydım Ahmet baydım. Birini baydım Ahmet'im.
Tamam, arkadaşı ona gidiyor.
Evet.
Gelin şurada araç var.
Bir tık sola açılıyorum Ahmet'im ben. Bir tık sola açılıyorum. Ben bunları bir dakika canlar.
araç var, araç atalım mı?
Canlar oyalayın. Hepsini backstep atacağım. Bekleyin onlar kaşındı bir dakika. Oyalayın bir onları abim. Hepsini backstep atacağım.
Kuşat birini daha gördüm.
Canlar hepsini backstep atacağım, merak etmeyin.
Ahmet abi orada bayılırsan çok kötü olur.
Sağdan başkaları geliyor.
Tamam. Ahmet'im ben bunları hepsini backstep atıyorum, hazırlan.
O bu aracı alacaktım da tekeri yok ya.
Ahmet'im birazdan
Tekeri yok aracın.
backstep'e geldim Ahmet. Tamam Ahmet, hepsini backstep attım, gördüm şu an net açık. Alıyorum Ahmet. Yapma. Kaçıyor abi, korkağın önde gideni bunlar Ahmet. Korkağın önde gideni. Bir tane yedim kaçıyor.
Zaten hep kork.
Abi bunlar da var ya. Hayvan gibi vuruyor, ölmüyor ya. Ahmet abi getir arabayı, alana gidelim Allah aşkına ya.
Vurdum.
Adam ölmüyor.
Sola gelin.
Ahmet abi arabayı getirsene, alana gidelim. O arabanın lastiği falan var.
Oy bir tane vurdum. Var ya efsane hasar verdim adamlara. Abi adamlara var ya şamar manyağı yaptım, şamar.
Adamlar aracı
altı ya veya
Ahmet abi biz
alana gitti.
sekiz olsa olaydı bitmişlerdi.
kırmızı alan.
Araç yok, araç yok oğlum. O araç pert.
Ahmet gel. Ahmet gel buradan alana gidelim.
Geliyorum, geliyorum.
Adamları şamar olanına döndürdüm.
Alana gidelim, hiç uğraşmayın.
Gelin aynen.
Alana gidelim.
Abi adam açıkta Şevki abi vurmamız lazım.
Resondayız. Nerede abim? Dur dur abi dur, gelin buraya. Buradan gelecek onlar.
Şurada bir yerde abi ağaçlardan göremiyorum.
Tamam bir dakika, gördüm gördüm gördüm. Abi nasıl değmiyor bug'ına. Bug var.
Ya bak yine hiç işlemiyor.
Dikkat.
Adamın içi nasıl işliyor ya.
Dikkat. Ustayım.
Cover'dayım abi ben. Ama adam bitiriyor, acilen koşmalı.
Yapma abi.
Adam zaten bize geliyor.
Gelemeyeceğiz sana, gelemeyeceğiz.
Koşarsa abi. O
Kurtarabileceğiniz mi?
Yok. Gel gel alana gidelim.
Uy, fena vurdum.
Boş ver onları. Soldan kaç.
Ahmet'im alana gideceğiz. Soldan biri daha açılmış olabilir. Dikkatli olalım. Boostum hiç. Aa, boostum varmış.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Ben gidiyorum gel.
Git git git. Boost'u doldurmadan gelemem.
Bas gel.
Git sen. Seni keserse vuracağım. Soldan bir biri açılmış olabilir Ahmet'im ya. Soldan bir tık biri açılıyordu sanki. Bunlar alan dışı, bekle.
Tamam açıl.
Geberecekler bunlar da.
Bana deniyor ya. Bu nereden görüyor lan beni?
Gördüm Ahmet'im.
Kaç kaç. Bence kaç. Gidersen kurtaramam seni.
Geliyorum Ahmet'im. Geliyorum geliyorum.
Uzaktayım.
Biliyorum biliyorum. Geliyorum. Ahmet'im bir kişi kalmış onlar sanki lan.
Alan kötü vuracak sana.
Bilmiyorum ama bir kişi kalmış sanki. Su araca bindi, aracı varmış. Alan uzak değil Ahmet'im, gideriz gel.
Adamlar önümüzü tutacaklar.
Oy şurada Ahmet. Gördüm. Yapma be. Ahmet aşağıda iki kişi var. Soldan git. Aşağıda iki kişi pusmuş. Tam soldan. Sen devam et gerçi, oradan devam et. Oy vuruyor.
Düz devam ediyorum. Aha sağımda.
Vuramadım. Yeleğim çok kötü ya.
Sağımda lan.
Sağında Ahmet aynı. Ee, sağındalar. İki kişi gördüm minimum. Evdeler, dışarıda çıkabilirler.
Tamam.
E, biri şeyde.
Ha araç buldum.
Bir tane vurdum. Ne oldu lan? Beni gaz dışı yakalayacak. Vurdum bir tane beyinden.
Araç buldum geliyorum. Alan kötü vuruyor. Çabuk bin. Bin hemen.
Oy bir tane daha vurdum. Yürü Ahmet. Efsane vurdum Ahmet, yürü. Nasıl ölmüyorlar abi ya? Ben anlamıyorum. Vallahi ya hasar gitmiyor. Abi nasıl ölmüyorsun? Karının hasarı mı düştü ya? Videoda izlerseniz abi efsane tat tat kan çıkıyor, işaret çıkıyor, ölmüyor. Yavaş Ahmet'im, dikkatli.
Buggy şimdi olmaz. Buggy.
Şuradan smoke'lardan görürüz ha.
Şu evlerde bir cam basak sonra alana gidelim.
Aynen Ahmet sen bir şeyler al. Yelek bulursan söyle, iki seviye. Smoke moke patlamaya açıktan belki bir iki kill alırız.
Bir ağrı kesici vardı onu kullandım.
Ahmet'im şşş. Tamam. Şu smoke'a bakacağım Ahmet'im.
İki enerji kaldı.
Smoke bitti. Biri varsa alacağım.
Gidelim gidelim.
Gidelim zaten aynen de. Ha buggy gidiyor.
Gel.
Oy araç geldi oraya.
Boost'umu bastım. Onların önünü tutalım. Onlar gelecek ya.
Yürü gidelim Ahmet'im. Ortalık karışık Ahmet.
Şuralara gidelim.
Çok adam var. Yakıt basayım mı buna? Belki dolu.
Gerek yok ya. Şu köprü tarafından alana girebiliriz.
Evet. Burada durak mı? Ha köprü tarafı mı? Burası iyi değil mi?
Karşı evler dolu. Dolu dolu evler dolu.
Karşı evler dolu dolu. Hepsi dolu. Şu yandan mı gitsek?
Gel şöyle gidelim. Şu tarafa doğru gidelim.
Tamam dikkat. Dikkat. Açıkta adam var mı? Dur açıktaki adamları alalım.
Gel bir gidelim. Soldaki evler, evlerin içinde hepsi. O eve göstermeden önümüzü alabilir miyiz?
Aynen. Ahmet'im sağda da adam var Ahmet'im. Şu sağda da. Aha! Uzanmış Ahmet. Bir tane S. Şurada. Kayaya geçti.
Önümde, önümde.
Hadi be. Şuradan gidelim mi?
Koşuyor önümüze koşuyor.
Koştu, yana açıldı Ahmet.
Evlere gittiler.
Ahmet yana açıldı. Daha daha kalabalık gibi duruyor ama soldan ne yapabiliriz?
Valla alana girmemiz lazım da önümüzdeki evden bizi görmüyor.
Ahmet sol şurada bizde fark etmemiş olabilir Ahmet. Daha az gibi sanki.
Tamam, fark etmediyse girelim gel.
Bir dakika. Denizden girelim Ahmet.
Buradan girelim, karşıya geçmemiz lazım.
Bir tık bakıyorum Ahmet.
Aynen.
Sıkmayak, yürü o zaman, sıkmayak. Buradan, buradan girersek adamlar bilmiyorum kaç kişi bunlar da araca biner birazdan. Yürü Ahmet, buradan girek ya. Yürü yürü, fark etmemişler Ahmet, yürü.
Alan zaten bu tarafa geldi.
Aynen fark etmemişler.
Bak çatışıyor onlar.
Tam soldan arkalarız aynen. Diğer sağ tarafa gözüküyor. Sağ taraf da gelecek hatta buraya.
Aynen aynen. Sağdan.
Aynen dur bakalım. En soldan mı gidelim bakalım.
Şöyle soldan gidelim.
Kesiyorum seni.
Önümde, önümde. Bitti. Tekmiş.
Ederim. Hemen lootunu al Ahmet'im.
Tepede, tepede durmuş.
Yemin et. Bakıyorum.
Yani Uaz var da. Yani Toros.
Araç var. Ha tamam. Adam sandım mı?
Skopların ne? altı x lazım mı?
dört var.
Vereyim mi?
dört var, üç var. Olur, dört var.
altı verdim. Bende de üç sekiz var.
Helal.
Adamdan sekiz oldu.
Ahmet geliyor. Ahmet geliyor. Ya ta, oyun takıldı. Şey takıldı. Ahmet vur, Ahmet vur.
Vurdum bir tane.
Allah'ını seveyim. Dikkat Ahmet. Arkadaşı var ha. Dikkat, o bir S T'ler onlar.
Daha çok kişi var ama ha.
Evet.
Arkamızdan başkası gelmesin.
Gelir soldan da gelir. Şu adamı almamız lazım Ahmet.
Abi onlar bir S T değil, bir S T'ler öldü.
Dur. Oy Pikachu güle güle. Direkt beyinden Ahmet'im.
Tam sıkıyordum. Aha sol tepe, sol tepe.
Abi bu beni vurup bitirdi.
Dikkat.
Eline sağlık Şevki abi, adamsın.
Tamam aldım. Ayıp ediyorsun. Nerede Ahmet'im? Ahmet'im aracı.
Sıkmayacağım, sıkmayacağım. Alana gitmemiz lazım.
Ahmet aynen bizi görmüş Ahmet. Bizi görmüş gibi.
Gördü, gördü, gördü.
Açıkta. Bayağı vurdum. Ahmet aracı alabilir misin?
Önümüzü alacaklar, önümüzü alacaklar. Bin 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 bin.
Gel. Gel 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 gel.
Bin bin bin.
Geldim. Bas gaza Ahmet'im.
Önümüzü alacak onlar. Soldan mı gidelim? Sağdan gidelim.
Sağdan soldan olur olur soldan olur tamam.
Çünkü onlar soldan açıldı, önümüzü alacak.
Ahmet'im dört kişi kalmış. Son dörtlü bunlar herhalde.
İkisi orada.
Ahmet'im ee, sıkıntı ya. Şu uçta mı dursak?
Duruyorum burada.
Uçta duralım bence bir tık Ahmet'im. Gidersek direkt sprey atacaklar Ahmet.
Önümüzde araç var.
Ahmet Tepe! Ahmet Tepe! Kaya.
Bustayım şu an, bustayım. Açıktalar mı?
Kayada. Bir kişi kayada Ahmet.
Gördüm, bir yeri soldan açılıyor.
Ahmet dikkat. Bir tane body.
Sol abi.
Body'si var. Bir tane daha yedi. İki tane yedi ölmüyor. Nasıl ölmüyor bu adam? Kitin var mı Ahmet'im? Yeleğim yok, sıçtım.
Var var var. Al, bıraktım.
At bir tane yeleğim sıfır, haberin olsun. Abi iki tane vurdum ölmedi Ahmet.
Solda solda var, dikkat et.
Ahmet alan dışıyız ha. Smoklamamız lazım. Kulübeye gel. Kulübe ay son anda kulübe gel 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 gel.
Kulübe alanda mı?
Gel gel.
Düşürdü beni ya.
Ahmet'im yapma.
Neyse yapacak bir şey yok. Kötü yere geldim. Ağaçta bak, sol ağaçta. Sen gelme ya, ben sana geleyim.
Sola açma. Gördüm dur.
Sen full sisle burayı. Ben
Lan burada adam. Bu ne lan? Ahmet burada adam varmış.
aldın mı?
Aldım. Ahmet'im.
Sislesene, bir tane daha sis at, bir tane daha sis at.
Bir tane daha sis atacağım ama kit bassın.
Çabuk at çabuk, bu sis gidiyor.
Sis kalmamış ya. Baba yedik.
Çabuk sis gidiyor, açıkta kalacak.
Sis, sis gitmiş gitmiş şey gitmiş. Bitmiş. Burada. Yapacak bir şey yok abi. <laughs> Ne yapalım abi? Ortalığı dağıttık yani ikimiz. Elimizden geleni yaptık. O da bu kulübenin içine pusmuş Ahmet. <laughs> Bir anda çıktı, vurdum öldü. Dostlar bu videoyu paylaşalım ya.
Abi.
Elinize sağlık bu arada canlar.
Abi.
Eyvallah.
Abi o drive.
Söylemek istiyorum.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.